Selamlar. Bugün aslında hepimizin çok yakından bildiği, oldukça kişisel bir alana giriyoruz. Konumuz, etrafımızdaki o bitmek bilmeyen gürültünün ortasında kendi sesini bulmak.
Hı hı.
Ama daha da önemlisi, ne zaman susmak ve ne zaman konuşmak gerektiğini anlamak. Ve tabii konuştuğunda da sözünün bir ağırlığı olmasını sağlamak.
Elimizdeki kaynaklar, Sessiz Yürüyüş ve Özün Duruşu başlıklı bir anlatıdan sahneler içeriyor. Aslında bu metinler hepimizin zaman zaman yaşadığı bir yorgunluğu merkeze alıyor.
Nedir o?
Yani eleştiriler, yanlış anlaşılmalar, sürekli bir şeyler kanıtlama çabası, işte bütün bunların karşısında insanın nasıl ayakta kalabileceğini araştırıyor.
Aynen öyle. Bugün bu metinleri incelerken asıl peşinde olduğumuz şey şu. Gerçek bir değişimin o büyük sloganlarda veya gürültülü kavgalarda olmadığını görmek.
Doğru.
Değişim, bireyin kendi merkezini kaybetmeden, nezaketini yitirmeden o yolu yürüme cesaretinde nasıl saklı, biraz bunu anlamak istiyoruz. Hazırsan bu anlamlı yürüyüşe başlayalım.
Başlayalım ama başlamadan önce metnin temel bir felsefesi var, onu bir masaya koyalım derim.
Lütfen.
Diyor ki, hakikati anlamak için önce zihnini yani bakış açını temizlemen gerekir. Dışarıdaki fırtınaya kapılmadan önce kendi içinde bir liman bulmalısın.
Çok güzel.
Bu anlatı bize ruhsal gelişimin böyle varılan bir yer olmadığını, bunun her gün bilinçli olarak seçilen iradeli bir yürüyüş olduğunu hatırlatıyor. Şimdi bu yürüyüşün en kritik aşamalarını, o sessizliği ve ardından gelen yeni sesi birlikte inceleyeceğiz.
Harika bir başlangıç. Hadi o zaman ilk ve belki de en zor adımla başlayalım. Sessizlik kararı. Hikayemiz, Yeğen dediğimiz karakterin ani, hatta radikal bir hamlesiyle başlıyor.
Evet.
Sosyal medyadaki tüm paylaşımlarını siliyor, yorum yapmayı bırakıyor. Kısacası dijital dünyadan fişini çekiyor resmen.
Ki bu devirde ne kadar cesurca bir hareket, değil mi?
Aynen.
Kesinlikle bir isyan biçimi aslında bu. Çünkü dijital varoluşumuz o kadar kimliğimizle bütünleşti ki oradan çekilmek neredeyse yok olmakla eşdeğer görülüyor. Anında bir boşluk yaratıyor ve bu boşluk hemen başkaları tarafından doldurulmaya çalışılıyor.
Metinde de tam olarak bu oluyor zaten. Bu sessizlik hemen fark ediliyor ve insanlar o boşluğu kendi yorumlarıyla dolduruyorlar. Bazıları memnun. Bak sustu, zaten çok konuşuyordu gibi sesler yükseliyor.
Klasik.
Yeğen bunları görüyor, okuyor ama cevap vermiyor. İşte burası benim için ilginçti. Çünkü bu kez susmak ona bir yenilgi ya da kaçış gibi gelmiyor.
Daha çok bir güç gösterisi gibi.
Evet.
Bu çok önemli bir ayrım.
Önceden belki de çaresizlikten susuyordu ya da kendini savunamadığı için. Bu dış etkenlerin dayattığı pasif bir sessizlikti. Ama şimdi bu onun kendi tercihi. Bu aktif bir sessizlik. Kontrolün onda olduğunun ilk işareti.
Bir içsel devrimin başlangıcı diyorsun.
Kesinlikle.
Bu değişimi en yakın arkadaşı Roger bile ilk başta tam anlayamıyor, endişelenip iyi misin diye mesaj atıyor. Yeğenin verdiği cevap sadece tek bir kelime. Dinleniyorum. İlk okuduğumda bu cevap bana biraz yetersiz geldi ama üzerinde düşününce ne kadar dolu bir kelime aslında.
Roger bu cevabın şifresini çözebilen biri çünkü arkadaşını tanıyor. Biliyor ki dinleniyorum demek bazen
Kendimi topluyorum.
aynen kendimi yeniden topluyorum, parçaları birleştiriyorum demektir. Bu bir pes ediş değil, tam tersine bir sonraki hamle için enerji biriktirme süreci. Dışarıdaki gürültüyü kısıp içerideki sesi dinlemeye başlama anı.
Metindeki ev tasvirini bunu çok güzel destekliyor. Ev dağınık değil, bir kaos yok ama fazla sessiz.
Evet, o ifade çok kilit. Bu depresif bir sessizlik değil, bilinçli, demlenmeye bırakılmış bir sükunet.
İlk başta bu sessizlik bana bir tür vazgeçiş gibi gelmişti, itiraf edeyim. Ama sonra...
Havasıyla bir diyaloğu var.
Heh, evet. Ve orada anlıyoruz ki bu boşluk aslında tamamen dolu. Yeğenin söylediği bir cümle var ki durumu tamamen değiştiriyor. Hala, masada duran açık defteri görünce yazıyor musun diye soruyor. Yeğenin cevabı şu, konuşamayınca yazı geliyor, kelimeler içeride birikince başka bir yol buluyor.
Harika bir an o. İşte o an anlıyorsun ki o sessizlikte biriken enerji patlamamış, sadece şekil değiştirmiş.
Form değiştirmiş.
Evet, ses dışarıya akmıyorsa içeriye akıyor ve orada damıtılıyor, daha yoğun, daha öz bir şeye dönüşüyor.
Yani bu süreç pasif bir bekleyiş değil.
Hiç değil. Aksine çok aktif bir biriktirme, bir demlenme süreci. Sessizlik bir boşluk olmaktan çıkıp bir laboratuvar haline geliyor resmen.
Bu demlenme süreci ailenin bir araya geldiği bir sonraki sahnede daha felsefi bir zemine oturuyor. Masada dayı, hala ve Roger varken yeğen içindeki o büyük endişeyi döküyor ortaya.
Neydi o?
Ben susunca sanki vazgeçmiş gibi görünüyorum. Bu hepimizin korkusu değil mi?
Kesinlikle. Eğer sesin çıkmıyorsa, mücadele etmiyorsan, insanlar pes ettiğini, zayıf düştüğünü düşünür.
Toplumsal beklenti bu yönde çünkü.
Eylem, görünür olmak zorunda gibi bir algı var. Sessizlik ise genellikle zayıflıkla, ilgisizlikle, hatta korkaklıkla kodlanıyor. Bu yüzden yeğenin endişesi çok meşru, evrensel bir endişe.
İşte tam bu noktada dayının cevabı geliyor. Ve bence bu metinlerin kalbi burada atıyor.
Evet.
Diyor ki, susmak iki türlüdür. Biri korkudan, biri sözün yerini aramaktan.
Bu ayrım o kadar basit ama o kadar derin ki.
Evet, bu ayrım çok temel. Biri reaktif, diğeri proaktif bir sessizlik.
Peki bu pratikte ne anlama geliyor? Yani korkudan susmakla sözün yerini aramak için susmak arasındaki farkı günlük hayatta nasıl anlarız? Çünkü dışarıdan bakınca ikisi de tıpatıp aynı görünebilir.
Harika bir soru. Dışarıdan anlamak neredeyse imkansızdır.
Değil mi?
Fark tamamen içeride, motivasyonda yatar. Korkudan susmak, dışarıdaki bir güç tarafından bastırılmaktır. Kontrol sende değildir, rüzgarda savrulan bir yaprak gibisindir. Ama sözün yerini aramak için susmak, kontrolü tamamen eline almaktır. Bu, bilinçli bir şekilde doğru anı, doğru kelimeleri, doğru zemini.
Ve doğru ruh halini beklemek.
En önemlisi o. Bu, gücün yokluğu değil, gücün en yoğun şekilde biriktirildiği andır. Bir okçunun yayı gerip en doğru anı beklemesi gibi. Dışarıdan hareketsiz görünür ama o anda muazzam bir potansiyel enerji birikir.
Bu benzetme çok iyi oldu. Roger da bu fikri destekliyor ve Y'nin susuşunu bir geri çekilme değil, derinleşme olarak gördüğünü söylüyor.
Hı hı.
Ama Y'nin endişesi hala orada. Ama herkes öyle görmüyor ki. İşte bu da hepimizin derdi. Kendi niyetimizden emin olsak bile dışarının bizi nasıl gördüğüyle boğuşuyoruz.
Burada iki farklı dünyanın çarpıştığını görüyoruz. Halanın söylediği gibi kalabalık susanı zayıf sanır. Bu dış dünyanın gerçeği. Algı bu.
Evet.
Ancak dayının getirdiği perspektif oyunun kurallarını değiştiriyor. Diyor ki, herkes görsün diye yürümez sevgili yeğenim. İnsan kendini kaybetmemek için yürür. Bu cümle spot ışığını başkalarından alıp kişinin kendi içine çeviriyor.
Yani asıl mesele alkışlanmak ya da onaylanmak değil. Asıl mesele tüm o karmaşanın içinde kendi merkezini, özünü koruyabilmek.
Tam olarak bu.
Bu fikir yeğenin içindeki o düğümü çözüyor resmen. O zaman ben susarken bile bu yolun içindeyim dediğinde dayının asıl o zaman içindesin yanıtı her şeyi yerine oturtuyor.
Evet, yolculuk sadece ilerlemek değil, bazen de durup dinlenmek.
Aynen.
Yolculuk sadece ileriye doğru atılan adımlardan ibaret değil. Bazen durup nefes almak, haritaya yeniden bakmak, pusulayı kontrol etmek de yolculuğun en hayati parçasıdır. Sessizlik işte o anlardan biri. Ve yeğenin defterine yazdığı son cümle bu bölümü mükemmel bir şekilde mühürlüyor.
Neydi o cümle?
Bazen yürümek ses çıkarmadan da mümkündür.
Ve o sessiz yürüyüşten sonra karakterimiz yeniden sahneye çıkıyor ama bu sefer bambaşka biri olarak.
Ve sonra o toplantı sahnesine geliyoruz. Gerilimi neredeyse hissedebiliyorsun, değil mi?
Hem de nasıl?
Konu eski bir mahalle parkının yerine otopark yapılması. Metnin dediği gibi küçük bir konu gibi görünüyordu ama herkesin hayatına değiyordu.
Bu tür yerel konular genellikle en patlayıcı olanlardır. Çünkü soyut ideolojiler değil, insanların çocukluk anıları, nefes aldıkları alanlar, yani doğrudan yaşamları söz konusudur. Duygusal yükü çok ağırdır.
Tam oradan kaçardım herhalde. Ama yeğen inanılmaz bir şey yapıyor. Sadece dinliyor.
Sadece dinliyor, evet.
Elinde kalemi not alıyor. Bu bile başlı başına o kadar o kadar büyük bir değişim ki eskiden olsa muhtemelen ilk lafı atlayanlardan biri olurdu.
Bu, o demlenme sürecinin ilk meyvesi. Dinlemek anlamanın ilk adımıdır. Ve ağırlığı olan bir ses konuşmadan önce dinlemeyi bilir.
Hı hı.
Karşısındakinin ne dediğini değil, ne demek istediğini anlamak için dinler. Bu, reaktif olmaktan çıkıp stratejik olmaya geçmektir.
Sonunda söz aldığında ise o eski halinden eser yok. Ne bir öfke patlaması ne de bir ajitasyon. Sakin bir sesle başlıyor konuşmaya. Önce herkesi birleştiren bir noktadan giriyor, parkın herkes için öneminden bahsediyor. Sonra bir an durup ben burada kimseyi suçlamaya gelmedim diyor.
Bu çok önemli bir hamle.
Sadece bu cümleyle bile ortamdaki o elektrikli havayı biraz olsun topraklıyor ve hemen ardından o can alıcı soruyu soruyor. Bir şey yapabiliyor olmamız onu yapmamız gerektiği anlamına gelir mi?
İşte bu, metnin bize sunduğu en güçlü fikirlerden biri. Gürültülü ve teknik bir tartışmayı tek bir soruyla nasıl daha derin, daha felsefi bir seviyeye taşırsın?
Aynen öyle.
Yeğen burada konuyu yapabilir miyiz zemininden alıp yapmalı mıyız zeminine çekiyor. Bu sessizlikte biriktirdiği bilgeliğin kanıtı. Artık mesele mühendislik değil, ahlak, güç ve sorumluluk meselesi.
Diye bağırıyor.
Klasik.
Bu genellikle mantıklı bir argümanı geçersiz kılmak için kullanılan bir saldırı cümlesidir. Duyguyu bir zayıflık gibi gösterme çabası.
Evet, sanki önemli kararlar duygulardan tamamen arındırılmış steril bir laboratuvarda alınmalıymış gibi bir yanılgı bu. Oysa insanı ilgilendiren her konuda duygu vardır.
Ama yeğenin verdiği cevap bence onun dönüşümünü anlatan zirve noktası. Savunmaya geçmiyor, paniklemiyor.
Ne diyor?
Sakin bir şekilde başını sallayıp şöyle diyor. Evet, çünkü burası duygusuz bir yer değil.
Vay.
Bu cümle hem çok sade hem de inanılmaz güçlü. Kırılgan gibi görünen bir şeyi, yani duyguyu, alıp masanın ortasına bir güç olarak koyuyor.
Tam olarak bu. Saldırıyı sahiplenip onu kendi argümanının bir parçası haline getiriyor.
Duyguyu konunun meşru ve hatta vazgeçilmez bir parçası olarak yeniden tanımlıyor.
Evet, duygularım var çünkü bu konu önemli, çünkü ben bir insanım ve bu mahallede yaşıyorum diyor aslında.
Çok doğru, çünkü bir mahallenin parkı gibi konular sadece beton ve metrekare hesabından ibaret değildir. Anılarla, komşulukla, çocukların kahkahalarıyla ilgilidir ve bu da doğası gereği duygusal bir konudur. Bunu kabul ettiriyor.
Toplantıdan sonraki anda bu dönüşümü mühürlüyor. Yeğenin yerine oturduğunda Metin diyor ki, kalbi hızlı atıyordu ama içi sakindi.
Bu tezat çok anlamlı.
Vücudunda hala o mücadelenin adrenalini var ama ruhunda doğru olanı yaptığına dair bir huzur var. Roger ona fısıldıyor, bu sefer kaçmadın.
Hı hı.
Yeğenin cevabı ise o ince ayarı gösteriyor. Kaçmadım ama bağırmadım da.
İşte bu yolculuğun vardığı noktayı özetliyor. Kaçmak bir uç, bağırmak diğer uç. Biri pasif, diğeri aktif agresif.
Ve ikisi de kontrolsüz tepkilerdir aslında.
Aynen. Biri içe, diğeri dışa dönük bir panik reaksiyonu. Yeğen bu iki ucun tuzağına düşmeden ortada dengeli ve bilinçli bir yol bulmuş.
Hala bu durumu mükemmel bir şekilde formüle ediyor. Çünkü bu sefer konuşma bir tepki değil, yerinde bir duruştu.
İşte o tepkiyle duruş arasındaki devasa fark.
Nedir o fark?
Tepki, dışarıdan gelen bir etkiye karşı anlık, düşünülmemiş ve genellikle kontrolsüz bir cevaptır. Birisi sana bir top atar, sen de düşünmeden geri vurursun. İpler başkasının elindedir.
Anladım.
Duruşsa, içeride demlenmiş, değerlerine dayanan bilinçli bir pozisyon almaktır. Rüzgar ne kadar eserse essin, kökleri sağlam bir ağaç gibi yerinde kalmaktır. İpler tamamen senin elindedir.
Yeğenin önceki hali tepkiseldi ama o sessizlik döneminden sonra sergilediği şey tam bir duruş.
Kesinlikle. Ve bu dinleyicimiz olarak senin için de geçerli. Bir tartışmada hemen cevap vermek yerine durup düşündüğünde zayıf görünmüyorsun, aslında en güçlü hamleni yani duruşunu hazırlıyorsun.
Bu duruşun yarattığı etki de çok farklı. Kimse onu ayakta alkışlamıyor. Bir kahraman ilan edilmiyor.
Hayır.
Ama birkaç kişi yanına gelip sessizce başını sallayarak onaylıyor. Bu sessiz onay, o gürültülü alkışlardan çok daha sahici ve anlamlı geliyor bana.
Tabii ki.
Ve dayının son sözleri adeta bir mühür gibi. İşte şimdi ses ağırlığını buldu.
O ağırlık kelimesi kilit nokta. Sesin ağırlığı desibelinden yani ne kadar yüksek çıktığından gelmez.
Nereden gelir peki?
İçerdiği anlamın derinliğinden, zamanlamasının doğruluğundan ve dayandığı değerlerin sağlamlığından gelir.
Yeğenin sesi artık rüzgarda savrulan bir tüy gibi hafif ve tepkisel değil, düşünülmüş, hissedilmiş ve yerini bulmuş bir ağırlığa sahip.
Ve metnin en sevdiğim yanlarından biri de gerçekçiliği. Yani bu bir süper kahraman hikayesine dönüşmüyor.
Hı hı.
Yeğen hala korktuğunu itiraf ediyor. Korku bir anda yok olmuyor. Dayının buna cevabı ise hepimize bir ders. Korku direksiyon başına geçmediği sürece yol arkadaşı olabilir.
Bu harika bir metafor. Amaç korkuyu tamamen yok etmek değil, çünkü bu hem imkansız hem de sağlıksız olabilir. Korku bazen bizi koruyan bir mekanizmadır.
Doğru.
Asıl amaç korkunun seni yönetmemesine izin vermek. Korku arka koltukta oturabilir, sana eşlik edebilir. Hatta bazen dikkat et viraj keskin diye uyarabilir. Ama arabayı sen kullanmalısın. Direksiyon sende olmalı.
Korkuyla sağlıklı bir ilişki kurmak.
Aynen öyle. Metnin son cümlesi de tüm bu yolculuğun tek bir amacı olduğunu söylüyor. Yeter ki insan kendisini kaybetmesin. İster susarak, ister konuşarak asıl amaç hep aynı.
Bugünkü incelememizde bir karakterin önce gürültüden çekilip sessizlikte gücünü toplaması, sonra da ağırlığı olan bir sesle yeniden ortaya çıkışını adım adım takip ettik. Gördük ki susmak bazen en derin eylem, konuşmaksa doğru zamanı ve doğru zemini bulduğunda en etkili duruş olabiliyor.
Sözün yerini aramak, korkuyu bir düşman değil bir yol arkadaşı olarak kabul etmek ve en önemlisi dışarıdaki onca gürültünün ve beklentinin ortasında kendini kaybetmemek. Bu anlatı bize bu kavramların sadece felsefi değil, aynı zamanda ne kadar pratik ve değerli olduğunu hatırlatıyor.
Bu anlamlı anlatı biterken aklımızda sana yönelik bir soru kalıyor. Metin bize sessizliğin ve sesin yolculuğunu, tepkiyle duruş arasındaki farkı gösterdi.
Peki senin hayatında bu denge nasıl işliyor? Seni susturan ya da konuşmaya iten şey, genellikle dışarıdan gelen bir etkiye karşı verdiğin anlık bir tepki mi oluyor, yoksa değerlerinden beslenen, demlenmiş ve bilinçli bir duruş mu? Belki de asıl yürüyüş, hayatımızdaki bu iki an arasındaki farkı anladığımızda başlıyordur.